Sevgili balıklar ve bilhassa da sevgili yükselen balıklar efendim, Mart iki bin yirmi beş yayınına hoş geldiniz. Evet, klasik hatırlatmamı yapayım. Öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla bir yükselen balıksanız şu an tam olarak doğru yayındasınız. Sevgili yükselen balıklar, haydi gelin. Dolu dolu bir ayı konuşalım. Bu ay ay tutulması var. Güneş tutulması var. Hem Merkür hem Venüs retro. Demek ki birçok hadise var. Hadi gelin adım adım her şeyi konuşalım. Şimdi yirmi Mart'a kadar Güneş Balık burcunda. Demek ki sizin birinci evinizde, yükseleninizde. Ha, bir kere yirmisine kadar o güneşin yükselenden geçişi tabii ki hoş. O sizi parlatır. Daha dikkat çekici olursunuz. Neden? Çünkü güneş yükselenden geçerken ne istediğimizi biliriz. Daha netizdir. Anlatabiliyor muyum? Ve bu çok önemli çünkü siz yükselen balıklar genel olarak biraz kararsızsınız. Ee, bir şeylere karar vermek güç, ne istediğinizden emin olamıyorsunuz. Biraz bulanık bir enerjiniz oluyor ama güneşin o yükselen geçişi bir saniye ya ben ne istediğimi biliyorum dedirtir. Çok netsinizdir. Bir takım planlarınız vardır, kararlarınız vardır. Bunları deklare etmek isteyebilir. Yani açıklamak isteyebilirsiniz. Ayrıca çok böyle enteresan bir enerji verir. Güneş yükselenden geçerken böyle daha dikkat çekici oluruz. Daha güzel bir enerji yayarız. Yani bu anlamda güzel. Tabii ki bazılarınız için bir takım aşk ilişki fırsatları olabilir. Bu anlamda da güzel olabilir. Ee, yani güzel aslında. Tabii biraz güneş yükselen geçişlerinde orada bir sağlık konuları tetiklenebilir. Bu ay biraz sağlığınıza dikkat edin. Gelelim dolunaya. Bu ayki dolunay bir Başak Dolunayı efendim. Biliyorsunuz Başak Burcu sizlerin doğum haritanızda yedinci eviniz. Birinci ev yükselen balık, balığın karşıt burcu Başak'tır. Yedinci evinizde Başak Burcu var ve orada bir dolunay gerçekleşiyor. Ne zaman? on dört Mart'ta yirmi üç derece Başak'ta yedinci evinizde bir dolunay ve bu dolunayın bir özelliği var. Bu dolunay bir ay tutulması. Her dolunay bir ay tutulması değildir. Ama ay tutulmaları dolunayla olur. Ve bir yerde ay tutulması varsa biliniz ki orada bir sonlanma, bitiş vardır. Çünkü ay tutulmaları, sonlanmalar, bitişlerle ilgilidir. Genellikle ay tutulmaları döngüsünde hayatımızdan birileri ya çıkar ya da biz çıkartırız. Hoş siz yükselen balıklar birini hayatınızdan zor çıkarırsınız, o ayrı da. Çünkü siz kolay kolay kimseden bir gidemiyorsunuz. Onu biliyorum. Ama belki de sizin için de artık bir ilişki için Son kullanma tarihi dolmuştur yani. Hani artık belki o ilişki tükenmiştir yani. Bir takım insanların hayatınızdan çıkmasıyla ilgili, bir takım sonlanmalarla ilgili çalışabilir. Bir de ay tutulmaları tabii ki genel olarak bir döngünün sonunu da anlatıyor. Yani bu illa bir ilişkiyle ilgili olacak değil. Lakin hadise ilişkiler evinde. Şimdi bakın, ay tutulması Başak Burcu'nda yedinci evinizde. yirmi üç derecede ve tabii ki her türlü ikili ilişkinizin durumu çok kıymetli bence. Yani burada mesela sürüncemeli giden bir aşk bitebilir. Evlilik bir sınanabilir. Eşinizin hayatında sevimsiz bir konu olabilir. İş ortaklıkları, ticari ilişkiler, burada bir takım sınavlar, bir sonlanma. Belki de işte sosyal çevre ilişkilerinde. Yani her türlü ikili ilişki yedinci evi, ilişkiler evi nihayetinde, anlatabiliyor muyum? Tabii ki ay tutulması derecesi de çok önemli. Bakın yirmi üç derece Başak diyorum. Bir bakın bakalım, haritanızı açın, bir bakın bakalım. Biz burada genel öngörüler yapıyoruz ama hepinizin kendine ait bir doğum haritası var. Açın bakın yedinci evinize. yirmi üç derecede bir gezegeniniz var mı? Artı eksi üç derecede. Ya da karşısında balıkta yükseleninizde yirmi üç derece civarı artı eksi üç derecede bir gezegeniniz var mı? Özellikle böyle yedinci evinizde bir Mars vardır. Satürn vardır. İşte ay tutulması derecesi üstündedir. Yani tutulma Mars'ınızın ya da Satürn'ünüzün üstündedir. Öf, sert sınavlar verir ilişkilerle ilgili. Hani anlatabiliyor tabii bu. Hani bu yorumlar hep genel. Önemli olan bu yorumları doğum haritanızla beraber değerlendirebilmek. E şimdi hiçbirinizin doğum haritası da birbirinin aynısı değil biliyorsunuz. O yüzden açıp bakmak gerekiyor. Bence güzel bir hobi, ilgilenin yani, öyle söyleyeyim size. Evet, e, mahkemeler evidir yedinci ev. Belki de bazılarınızın davalarla ilgili bir takım konuları netleşebilir. Bu arada tutulmalarla ilgili şunu unutmayın. Artı eksi altı aylık bir döngüyü anlatıyor. Belki de bazılarınız diyecek ki aa ben bu dediklerini iki ay önce yaşadım. Ya diyecek ki bu ay böyle bir şey olmadı. Aa Nisan'da oldu. Olabilir. Anlatabiliyor muyum? Bunlar hep artı eksi hani altı aylık bir döngüyü anlatır. Şimdi efendim yirmi Mart itibariyle Güneş Koç burcuna giriyor. Yani sizin de ikinci evinize giriyor. Tabii ki Güneş'in Koç burcuna girişiyle beraber odağınız artık finansal konulara kayıyor yirmisi itibariyle. İkinci ev hem para evimiz, illaki bağlantılı olarak kariyer evimiz. yirmisi itibariyle bütün odağınız gelir giderlerinizde. Ne olacak bu para işleri? Para mı gelir, para mı gider, nereye ne harcayayım, ne yapayım, ne edeyim? Belki bazılarınızın işte ne bileyim mülk alayım, satayım planları var, olabilir.
Belki beklediğiniz paralar var. Ya çok fazla hesap kitap dönemi ve finansal konuların ön plana çıkacağı bir dönem. Tabii ki kariyer konularını hareketlendirir Güneş ikiden geçerken. Kariyerle ilgili bir takım hoş tetiklenmeler, başlangıçlar olabilir. Bu anlamda gayet güzel. Ve tabii ki burada esas bütün bu hadiseyi tetikleyecek en önemli konumuz ise efendim yirmi dokuz Mart. Çünkü yirmi dokuz Mart tarihinde bir güneş tutulması gerçekleşecek. Güneş tutulması dokuz derece Koç burcunda. Yani sizin ikinci evinizde gerçekleşiyor ve ikinci evinizde dokuz derecede gerçekleşecek bu güneş tutulması aslında yeni başlangıçları anlatıyor. Bakın, güneş tutulmaları yeni ayla olur. Nasıl ki ay tutulmaları dolunayla olur ve sonlanmaları anlatır. Güneş tutulmaları da yeni ayla olur ve yeni başlangıçları anlatır. Ve biz güneş tutulmalarını çok seviyoruz. Umarım bir açın bakın doğum haritanıza, ikinci evinizde dokuz derece civarında bir gezegeniniz var mı? Şayet varsa ikinci evinizde dokuz derece civarı artı eksi üç derecede bir gezegeniniz varsa ya da karşısında terazide sekizinci evinizde artı eksi üç derecede, yani dokuz derecenin artı eksi üç derecesinde bir gezegeniniz varsa, bu güneş tutulması haritanızdaki bir gezegen üstünde gerçekleşiyorsa, hani bundan iyisi Şam'da kayısı, yani çok güzel yeni başlangıçlar. Peki hangi konuda? Tabii ki maddi konularda. Elinize toplu bir para geçebilir. Güzel bir yatırım yapabilirsiniz. Miras kalabilir. Ne bileyim, nafaka artar, prim artar, bir şey olur. Yepyeni bir gelir kaynağına ulaşabilirsiniz. Yani bu havadan da gelebilir, işte oradan buradan, ya da belki de yeni bir iş konusu var. Kariyerle ilgili olumlu bir haber var. Yani umarım haritanızda oralarda bir gezegeniniz vardır. Ve yine unutmayın, artı eksi altı aylık bir döngüden bahsediyorum. Şimdi benim burada tabii ki bütün bu güzel gelişmelerin yanı sıra maalesef canımı sıkan bir detay var. Bakın, Mart ayında Merkür'ün ve Venüs'ün retrosu var. Merkür ve Venüs Mart ve Nisan ayında geri hareketini gerçekleştirecek. Aslında Nisan'ın ikinci yarısına kadar. Merkür ve Venüs önce Koç burcunda, ardından da Balık burcunda gerileyecek. Şimdi Mart ayında Merkür ve Venüs Koç'ta geriliyor. Yani ikinci evinizde. E şimdi deminden beri bahsettiğim o para ve kariyer alanında Merkür ve Venüs'ün geri hareketi var. Şimdi bu niye kötü? Çünkü mesela dedim yani özellikle bu tutulmaların etkisiyle bir iş potansiyeli karşınıza çıkabilir. Bir yatırım fırsatı olabilir. Bir finansal konu tetiklenebilir. Aslında o alanlarda güzel gelişmeler olabilir. Fakat aynı alanda bir Merkür ve Venüs retrosu bu süreçleri yavaşlatır.
Biraz sürüncemeye sokabilir. Anlatabiliyor muyum? Bakın Merkür haberler, yanıltıcı haberler de gelebilir. Venüs zaten finans gezegeni. Yani Venüs hep aşk gezegeni diye biliyoruz ama sadece aşk gezegeni, ilişki gezegeni değil. Venüs aynı zamanda bir finans gezegenidir. Şimdi efendim maddi disiplininize özen gösterin. Hesaplarınızı iyi yapın. Geçmişten kalabilecek borçlar da olabilir. Eyvah, vergiyi ödememişiz. Trafik cezası. Aa, aidat birikmiş. Benim buna borcum vardı. Hani bunun gibi. Ha tabii o Venüs Retrosu bazen bir alacağınızı da getirebilir. O anlamda güzel olur. İşte bu dönem alışverişlerde uyanık olun. Hatalı, ayıplı bir mal alabilirsiniz mesela. Çok elzem olmadıkça önemli bir alışveriş yapmayın. Ha tabii yapacak bir şey yok. Yiyeceğimizi, içeceğimizi alacağız ama hani büyük alışverişler yapmayın. Ha bu arada markette falan bir bakın bakalım doğru bir para mı ödüyorsunuz? Paranızın üstünü falan sayın, bakın onu söyleyeyim size. Bence ev almak satmak için falan iyi bir dönem değil. O tip işleri on beş Nisan'dan sonra yapın. Bakın Mart demiyorum, dilim sürçmedi. on beş Nisan'dan sonra. Tabii ki böyle kariyer ilişkileri biraz nahoş gidebilir. Gereksiz alınganlıklar, yanlış anlamalar, güven duygusunun zedelenebileceği durumlar olabilir. Ee, evvelden başvurduğunuz işlerden geri dönüşler olabilir. Güzel. Ama lütfen on beş Nisan'dan sonra değerlendirin. Sevgili yükselen balıklar, bakın Venüs Retrosu ile ilgili benim aslında çok detaylı bir yayınım var. Ona bir göz atın istiyorsanız. Ben bu yayının sonuna onu ekleyeceğim. Ayrıca Merkür Retrosu'nu da e, en kısa zamanda çekeceğim. Onunla ilgili bir yayınım da olacak. Onu haftaya çekiyorum ve o yayını tabii ki bu yayının sonuna ekleyeceğim. Ee, daha benim çok fazla yayın planım var. Tabii bu biraz da sizin ilginizle ilgili. Bakın yönetici gezegeniniz Jüpiter biliyorsunuz Yengeç Burcu'na girecek. Yani bir yıl Yengeç Burcu'nda kalacak. Bununla ilgili bir yayın planlıyorum. E, Satürn Koç'u çekmek istiyorum. Uranüs İkizler olabilir. Ne dersiniz? Bütün bunları çekeyim mi? Var mı efendim ilginiz? Yani ben aslında biliyorum ki siz yıllardır bana eşlik ediyorsunuz. Bunun için de size çok müteşekkirim bu arada. E, o zaman yepyeni yayınlarda görüşeceğiz inşallah. Lütfen takipte kalın. Yepyeni yayınlarda görüşmek üzere. Size en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Görüşmek üzere.